Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden bir Türkçe yama videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Sims 4 oyununa Türkçe yama yapacağız. Video işinize yaradığı takdirde beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimde Sims 4 için bir Türkçe yama var. Sims 4'ü Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Fakat oyunun Türkçe yama desteği bulunmamak. Haliyle biz de oyunumuza Türkçe yama yapacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi arşivimi açıyorum ve buradan kullanıcımı açıyorum. Gördüğünüz gibi karşıma user geldi. Şöyle küçülteyim. Buradan belgeler kısmına giriyorum ve burada Electronic Arts'ı bulmam gerekiyor. Burada Electronic Arts var. The Sims'in içine geliyorum ve burada mods'lar yazıyor gördüğünüz gibi modlar. Burada bulunan iki dosyayı alıyorum ve buraya atıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Tamam. Bundan sonra arkadaşlar oyunun içerisine girmem gerekiyor. Oyunu açtıktan sonrasını hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunum direkt modları algıladı ve Sims 4 Türkçe yama çalışmış oldu. Tamam diyorum. Bunları kapatıyorum. Oyun Türkçe olarak açılmaz ise buradan sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyorum. Buradan oyun ayarlarına tıklıyorum. Yani Game Options aslında bu. Ve buradan burası Other olacak. Yani diğer demek. Other'a tıklıyorum. Ve buradan özel içerikler ve modlar. Yani Enable Custom Content and Mods. Bunları, yani bunu yeşil tikli hale getiriyorum. Burayı kutucuğu yeşil yapıyorum tikli. Bu sayede oyunum Türkçe olmuş oluyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu. Umarım video işinize yarar. Siz de beğenirsiniz. Bu arada Türkçe yamanın indirme linkini yorumlarda belirteceğim. Herkese iyi oyunlar.